Eskilerden ama eskimeyenlerden Renault on iki Toros aracımız ve Kupon Garaj'da ve Okan Usta'nın ellerine emanet. Hasta araçlara şifa dağıtmak yine Okan Usta'nın işi. Okan Usta, gülümsemek sana yakışıyor.
Teşekkür ederim.
Okan Usta, selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yine çalışıyoruz.
Şükürler olsun.
Bereketli olsun diyelim. Şu anda hangi aracımıza ilgileniyoruz ve ne yapıyoruz?
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Şu an ilgilendiğimiz aracımız bin dokuz yüz yetmiş sekiz model Toros. Önden kaza yapmış, kaldırıma vurmuş. Görmüş olduğunuz üzere amortisörü, alt tablası, üst tablası, Z R kolu, mili hepsini yamultmuş. İşte aracımızın çektirme işlemlerini yaptık, düzeltme işlemlerini yaptık. Şu anda da topluyoruz.
Yani kısacası hasta araçlarımıza şifa dağıtıyor.
Şifa dağıtıyoruz.
Burası Kupon Garaj ve sevgili Okan Usta. Hayırlı işler, bol kazançlar diyelim.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sizleri de bekleriz.